Herkese merhabalar. Büş Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz damla çikolatalı kurabiye. Karıştırma kabına yumurta, tereyağı, pudra şekeri, nişasta ve vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Azar azar un ilave ediyoruz. Kabartma tozunu unutup biraz geç ekledim. Siz un ile birlikte ekleyebilirsiniz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra şekil verebiliriz. 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Çok lezzetli bir kurabiye oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.